Üniversiteye girecek öğrencilerin tercih heyecanı sürerken İstanbul Üniversitesi'nden sevindirici bir haber geldi. İstanbul Üniversitesi bu yıl tam 53.902 öğrenci kabul edeceğini duyurdu. Kontenjan artışı öğrencileri de aileleri de sevindirdi.
İstanbul Üniversitesi Beyazıt Kampüsü bugünlerde hareketli. Üniversite kontenjanlarını bu yıl 50 binin üzerine çıkardığını açıkladı.
53.900 yani 54.000 diyelim ona da toplama. 16.000'i örgün öğretim yani yerinde öğretim yapacakları için fakülte ve yüksekokullarda. Geri kalan 38.000'i de açık öğretim ve uzaktan eğitim öğrencisi olarak kayıt alabileceğiz. 1453'te kurulmuş ve 550 yılı aşan bir geleneği var. Her şey çok oturmuş. Dünyada çok tanınan ve marka değeri olan bir üniversite.
Kontenjan artınca üniversite adayları ve aileleri biraz olsun rahatlasa da hangi bölümü seçsek telaşı bitmiş değil.
380 puan aldım ben TM puanımda.
Bu iyi bir puan mı?
Yani fena değil diyebiliriz.
Sen de okumak istiyorsun.
Ben de işletme ve iktisat düşünüyorum.
Babanla buradasın değil mi? Baba ne düşünüyor?
Ya ben de öncelikle tabii iyi bir üniversite olmasını tercih ediyorum ve bunun yanında da tabii ki puanımıza göre de hareket ediyorum. Ya bu puan ben de işletme ve iktisat, yani alanları geniş, her türlü sektörde çalışabilir.
Neyi soracaksınız?
Neyi soracağım? İçeriden bölüm değiştirmeyi soracağım. Hukuk ya da psikolojiye geçmeyi düşünüyorum. İngilizce iktisat okuyacağım. O yüzden hazırlık sınavını soracağım.
Sıralamada 10 bininci oldum. Hani sıralamaya göre gayet iyi.
Anladım. Peki ne okumak istiyorsunuz siz?
Gazetecilik istiyorum.
Öğretim görevlileri ve asistanlar da öğrenciler ve velilerine seçecekleri bölümler konusunda yardımcı oluyor.
Vakıf Üniversitesi mi tercih ederim yoksa bir devlet üniversitesi mi? İlk soru aslında buradan geliyor, hukuk fakültesinin öncesinde. Hukuk fakültesi özelinde ise genelde yani yine devlet üniversitesi olması bağlamında yurt dışı eğitim imkanları nelerdir bunları soruyorlar.
LYS tercihleri 3 Ağustos'a kadar yapılabilecek.
11 Haber Bülteni'ni sunduk sayın seyirciler. Yayınımız Remziye Demirkol'un sunumu.